Son olarak Gelir İdaresi Başkanlığı çalışanlarının STK'lar ve sosyal medya kanalları üzerinden tarafımıza iletmiş oldukları bazı taleplerden bahsetmek istiyorum. Merkez ve taşra ayrımının kaldırılmasına yönelik çalışmalar kapsamında devlet gelir uzmanları ile gelir uzmanları arasındaki özlük ve maaş farklılıklarının giderilmesi için bir çalışma başlatılması, başkanlık merkez birimlerinde sağlanan ulaşım yardımının taşradaki diğer personel için de sağlanmasına yönelik bir çalışma yapılması, Vergi Dairesi Müdür Yardımcısı ve gelir uzmanlarına sınırlı inceleme yetkisi verilmesi için gerekli çalışmanın yapılması, merkez ve taşrada çalışan personelin özlüklerinin kira yardımıyla iyileştirilmesi veya personele yeniden lojman tahsis edilmesi için çalışma yapılması, başkanlık, merkez ve taşra teşkilatında çalışan personele fazla çalışmalarının karşılığı olarak fazla mesai ücreti verilmesi yönünde çalışma yapılması gibi taleplerin imkanlar çerçevesinde karşılık bulması, özellikle de yılın belli zamanlarında 7/24 esasına göre çalışan emektar gelir idaresi çalışanlarımız için oldukça önem arz etmektedir. Yapılacak düzenlemeler için şimdiden teşekkür